Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Star yolu güncellendi. Oyun bedavadan bir şey verdi. Bedavadan bir oyuncu unvanı verdi. Biz de bugün o güncellemeye bakacağız. Şimdi hemen bir karakterle girelim maça. Ben şeydime güveniyorum. Başlayalım. Arkadaşlar maçımıza girdik. Tamam, karşı takım birazcık şeymiş. Bizde de Mandy var. Bu hayalet ne işe yarıyor ya? Acaba fazla da mesaj var mı? Ulan öldük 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 dur öldük. Kanka sen şu an orada ölürsen ee, o koltuğu akladı. Prot alırsın kanka. Adam dördüncü gitti ya. Arkadaşlar tamam, bu olmuyorsa o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şu an şöyle yapmak istiyorum. Şey, Ender, sonra Süper Ender, sonra şey falan gideceğim. İlk önce Ender seçmeliyim. Ender'den ben Colt seçeceğim. Ben Colt'uma güveniyorum arkadaşlar. Tara'yla birlikte geldik galiba. O kaç takım çok da şey değilmiş. Pro değilmiş aslında. Hayır, yanlış yıldız gücüyle girmişim ya. Mermi yetmeyecek. Şu sekiz bit bizi alacak birazdan ya. Mermi yetmeyecek abi. Eyvah. Ulan şu El Primo bizi aklar var ya. Oy, aklaya bak. Gel lan. Şurayı görelim de orada değilmiş. Garl garl. O Carl'ı bizi kestik. Ama gittik. Abi ya, yanlış yıldız gücüyle girmişim ben. Oo, adam sekiz bit iyi akladı. sekiz bit bot. Aa. Melodi vardı maçta. Ah. Tamam, iyi kazandık. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ne bu? Son savunma. Alalım bakalım. Arkadaşlar şimdi Süper Ender seçeceğim. Allah dur, ekran karardı.
Bu ne ya? Neyse tekrar maçımıza dönelim arkadaşlar, özür dilerim. Ben Süper Ender olarak Dynamike'ıma güveneceğim. Haydi bakalım. İnşallah başlıyoruz. Üf, bunlar biraz şey gibiler. Pro gibiler ama yeneriz bence. Arkadaşlar bu arada son günlerde adımı değişsem mi değişmesem mi bilmiyorum. Şu, bir Brawl Stars'ta adımı değişsem mi değişmesem mi? Ücretsiz değiştirme hakkı verdi. Ama ben değiştirsem mi değiştirmesem mi bilmiyorum. Çünkü ben arkadaşıma bir sürpriz yapmak istiyorum ama yapmasam mı diye düşünüyorum da. Bir de size sormak istedim. Brawl Stars'ta adımı değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Değiştirmeyeyim diyenler yorumlara yazsın. Değiştireyim diyenler like at. Like atsın. Tabii diğerleri de like atabilir. Shelly Talik. Shelly Edgar Lemon. Edgar Lemon gelme Edgar Lemon. Öldük. Hayır kardeşim hemen gelmesi gerekir. Sıfır ok geldi, tamam. Ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Tamam, hesaplaşma oldu ve yan yan yanayız. Vur. Ah be, ben ölmüşüm. Ya abi bunu nasıl alamadı ya? Neyse arkadaşlar, bu da iyi. Şimdi sırada destansı var. Destansı bir karakter seçmeliyim. Piper da yeni çıkardım bu arada. Ben destansı olarak da seçeyim ya. Ben destansı olarak Lola'ma güveniyorum. Ben şuradan da şeyimizi de alalım. Şimdi çıkalım. Gir dedik. Aa, oyuncu ünvan takacaktık buna. Yapamadık. Öf. Oo. Aa. Abi bu çok iyiler. Neyse biz yeneriz bence. Güç küpleri toplayarak. Arkadaşlar bir iki tur kazanıp geldim sizin için. Şimdi ben destansıyı oynadım arkadaşlar. Bu yüzden bir daha destansı oynayacağız. Ben bu sefer Berry'yi seçmek istiyorum.
Yani ben sizinle oynamadım destansıyı. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Göremediniz. Oo, Kaze geldi arkadaşlar. Bak iyi ki burada şey seçmemişiz. Gizemliye direkt geçmemişiz çünkü. Lan Kaze bizim sınıftan mı? Kaze dur bizim bizim takımdanmış. Çok iyi dur Kaze. Bu arada Kaze geldi arkadaşlar. Ben Kaze ile değiştir yapmadım. Bence kötü bir karakter de değil ama çok güzel bir karakter değil yani. Hayır kanka ölme işte ya. Arkadaşlar şimdi ben bir şeye bakacağım. Bir oyuna girdiğimde ben Dynamike miydi öyle bir şeyin kostümünü gördüm ama yıldız gücünde falan hep öyleydi deme. Yok. Demek ki hileyle yapmış. Ee, tamam destansıyı gördünüz. Arkadaşlar ben dest gizemli olarak e, neyime güveneyim arkadaşlar ya. Ben gizemli olarak şu şekilde Sprout'uma güveniyorum. Tanik Sprout'um var zaten. yedi dakika da olmuş ha, dokuz dakikada bırakalım. Arkadaşlar bayağıdır video getirmiyordum. Bugün de sizler için Brawl Stars getiriyorum. Arkadaşlar çekilmiyor demiştim ama sonunda çekmeyi başardım. Eskiden bir şey oluyordu. Şey video kaydı biraz şey oluyordu. Bu yüzden çekilmiyordu tabii Brawl Stars. Bu arada arkadaşlar bazı insanlar size Brawl Stars'ta bedava elmas çekme yolu diye bir video indiriyorlar. Bunların hepsi yalan arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben çok deniyordum. Ben bunları inanıp deniyordum. Hiçbiri olmadı arkadaşlar. Örneğin dün bir şey denedim ama olmadı. Olmadı yani. Normalde bir star hediyesini efsaneviye dönüşüp bana Draco vermesi gerekiyordu ama yapmadı. Zaten Grom öldü bu da.
Yani böyle şeylere inanmayın. Ve kimseye de Supercell I D'nizi vermeyin. Um, şimdi gizemliyi bitirdik. Sıra efsaneviydi. Efsanevi olarak bu son maçımız olsun bu arada. Ben efsanevi olarak Spike'ıma güveneceğim. Spike'ımı bilenler bilir benim. Tabii daha ikinci videomuz. Aa, şimdi bizde Poco var. Şu takım biraz güçlü, bu takım biraz güçlü, bu takım biraz güçlü. Tamam. Arkadaşlar ama şunu. Tamam dur gelme Byron. Bir de seninle uğraşamayacağım. Gel bakayım. Gel bakayım. Hii, zehirliyor arkadaşlar bu Byron beni. Eyvah kaç dur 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 dur. Byron beni zehirliyor. Anne dur. Burada kalalım. Ulan K R L ölmüş. Nerede ki K? Oo! Bilmeden Cordelius'a tek atan ben. Aa bedava güç küpü. Güç küpü işte, daha ne istiyorsun? Al şunu Leon, al şunu Leon, bir daha. Şu vaza bir şekilde nişan alacağım. Şuralarda bir yerde. Tamam o gitsin, o git. Git. Şuradan şuradan bir atak yapalım. Kaç. Pus. Vallahi bismillah. Ay çok iyi kestik lan. Adamı tek attık. Şuradan. Al şunu. Kanka Byron sen de şunu bir al. Vur. Kardeşim ya. Evet arkadaşlar, Ender'den Süper Ender'den efsaneviye bir video çektik. Böyle şeylerin ve mini oyunu getirmemi istiyorsanız like atın, abone olun ve zil çalın. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bay bay.